Kalem şehit, günlük şahit. Çanakkale şehidi Teğmen İbrahim Naci'nin günlüğü. İlk not. Ailemin adresi İstanbul'da, Beşiktaş'ta, Yeni Mahalle'de, Bostanüstü'nde 62 numaralı hanede Musa Efendi. Bu defter kimin eline geçerse bir şehit hürmetine yukarıdaki adrese göndersin.
Bugün askerlerimiz de vapura bindi. Biraz sonra bir top sesi işitildi. Gece düşmanın bir denizaltısı gemilerden birine torpil atmış. Vapurda biraz hasar var. Bir mavra da hasara uğramış. İki kişi boğulmuş. Gemi boştu. Bunun üzerine denizden asker naklinden vazgeçildi.
Saat 4.30'da Keşan'a geldik. Yolda asker susuzluktan iyi zahmet çekmişti. Hava da sıcak ve güneşliydi. Karapınar'a gelirken uzun köprüyü yeni geçtik ki dehşetli bir yağmura tutulduk. Hamidiye köyü yakınına kadar devam etti. Aynı zamanda yolda top sesleri de işitiliyordu.
Asker ise susuzluktan pek fazla zahmet çekiyordu. Adeta disiplin bozulmuştu. Nerede çeşme, dere görseler hemen hücum yapıyorlar. Sonra bin zahmetle çekebiliyorduk. Ben İstanbul'da bu kadar itaatkar olan bu askerlere şaşırıyordum. Bununla beraber kendilerine muharebeden bahsettikçe tam bir arzu ve istekle ve ne vakit katılacaklarını soruyorlardı. Demek bu karşılık korkulacak gibi değildi.
Şöyle tepeye çıktım. Uzun ve ince bir geçit gördüm. Şaştım. Gelibolu Yarımadası bu muydu? Sonra Saros Körfezi gayet geniş ve dümdüz bir sahra çölünde iki üç ada. Gelibolu'nun üzerinde ay görünmeye başladı. Yarımada üzerinde cereyan eden facialara sanki ağlar gibiydi. Ay o hazin ve ağlamış ve çehresini kah saklayarak, kah biraz daha göstererek gittikçe yükseliyor ve vurulan, inleyen memleketi için ağlayan, ayrılığı için sızlayan, çoluk çocuğu için yanan, intikam için tutuşan binlerce insanı görmek, görerek o ayrılık acılarını bütün sızılarıyla duymak, içmek istiyordu.
İaşe ise pek mükemmeldi. Asker bazen günde 3 defa yemek yiyordu. Ordugâha döndüm. Askere ise burada bakla yemeği pişirmişler, dağıtıyorlardı. Askerler akşam yemeğini pilav ve hoşaf olarak yediler. Ben de lokantadan et pilav ve hoşafla karnımı doyurdum.
Biraz sonra kasabaya çıktım. Düşmanın aşırtma top atışlarından kaynaklanan zarar pek azdı. Birkaç hane, belediye dairesi, cami bunlar arasındaydı. Bu şehir ne kadar güzel ve şirin fakat ne kadar kasvetliydi. Şehirlerin beyaz tozlu sokaklarında bazen asker, araba, hayvandan başka bir şey yoktu.
Boğazın durgun mavisi suları ruhumda ne hazin, ne derin kırılmalar yapıyordu. Kısmen beyaz köpüklü ufacık dalgaların latif bir ahenkle kumlu sahillere çarpması bütün benliğimde derin bir tesir yapmış olan İstanbul'u, ah o güzel Sarıyer'i hatırlatıyordu. Ah ya Rab, orada ne mutlu, ne heyecanlı günler geçirmiş, ne saadetli anlar yaşamıştım. Fakat sonra ne olmuştu? Bir hayal, bir serap, şimdi o mesut zamanların kalbimde yerleşmiş ve terk edilmiş bir mezarı var ki.
Tuzlu Akbaş'a geldik. Burada karşıya geçmek için bize Şirket-i Hayriye'nin 70 numaralı vapuru tahsis edilmişti. İçeride hiçbir ışık yanmıyordu. Şimdi gözlerim biraz uzaktaki karaltıları denizaltı gibi görüyor ve ben telaşa düşüyordum. Belki kalbimde senelerden beri vatanım, memleketim için büyük bir aşk besliyordum. Acaba bu aşk, bu sevgi sönmüş müydü? Hayır. Onu daha büyük bir muhabbet ile coşmuş bir halde buldum. Fakat bu korku neydi? Anladım. Düşmanı görmeden, onunla boğuşmadan, memleket için didinmeden ölmekten korkuyordum.
Gelen tabur emirlerinde acemilerin talim ve terbiyesine başlaması lazım geldiğini bildiriyorlardı. Şimdiye kadar acemi subayı bendim. Fakat şimdi senelerden beri memleket aşkı besleyen, kalbimin arzusunu uygulamak fırsatını ele geçirmişken kıymetsiz, ehemmiyetsiz bir şeyle uğraşarak ümitsizliğe sokmak bu layık mıydı? Hemen yerimden fırladım. Ben istemiyorum, sipere gideceğim dedim. Ayrıca yüzbaşıya söyledim. O binbaşıya gitti. İşi uydurdu. Şimdi ne kadar müsterihim. Hem zaten bütün zabitan düşman karşısında dururken ben geride kalamazdım. Benim ince duygularım, hayal kırıklığına meyilli kalbim buna tahammül edemezdi. Ben siperde düşmanla karşı karşıya olmalıyım. Çünkü çarpışmak, boğuşmak istiyorum. Kan, ateş, ölüm görmek, düşmana da kan kusturmak istiyorum. Hem ben kendimin ne olduğunu anlayayım, hem düşman.
Düşmanın torpidoları Kumkale hizasında harp düzeninde duruyorlardı. Nakliye gemileri ise Seddülbahir açıklarındaydı. Bu esnada yer dehşetli bir sarsıldı. Döndüm. Meğer bizim 15'lik düşmana hediye göndermiş. Güldüm. Biraz daha ileri gittim. Biz de batarya mevkiine geldik. Orada batarya dürbünüyle düşman mevkiine seyretmeye başladım. Bu dürbün ne kadar iyi gösteriyordu. Yolda düşmanın 10 kadar hayvanıyla tek kolda ve yedekte sevk edildiğini gördüm. Yolda giderken hemen 30 metre solumuza bir mermi düştü. Patladı. Şükürler olsun ki parçaları bize doğru gelmedi.
Kilya iskelesi karşısında harbin etkileri daha açıktı. Hele Eceabat'ta. Bu küçük ve şirin kasaba şimdi ne matemi bir manzara arz ediyordu. Binaların hemen hepsi düşman mermileriyle yıkılmış, yakılmıştı. Uğursuz bir ölüm sessizliği vardı. Her yerde bir verem sarılığı vardı. Bütün bahçelerdeki otlar sarararak ağaç yaprakları hazin bir solgunlukla yerlere düşmeye başlamışlardı. Acaba bu zavallı İslam topraklarının kabahati neydi? Sonra hain, namert düşman Eceabat'ı yakıp yıkmakla sanki harp açısından ne fayda kazanıyordu? İşte koca Fransız-İngiliz medeniyeti.
Ey millet! Sen daha ne zamana kadar şehit verecek? Şehitlerine ağlayan gözler göreceksin. Yanımda akşam namazı kılındı. Huşu içinde dinledim. Bu dindar seslerde öyle hoş bir ahenk vardı ki, hikmet-i ilahi dinledikçe kalbime soğuk bir su serpiliyor gibi oluyor. Ufkun uzak bir köşesinde kırmızılık şimdi gittikçe açıklaştı, orada yaralı Türk yavrularının henüz akan kanları bize cesaret ve kahramanlığa ait bir büyük bir misal veriyor. Ben de artık yazdığım bu satırlarıma karanlık her tarafımı kapladığı için nihayet veriyorum. Allah akıbetimizi hayreylesin.
Soldaki birkaç mezar nazar dikkatimizi çekti. Kim bilir bu sararmış dökülmüş toprakların siyah ve katı sinesine bırakılan bu vücutlar muharebeye nasıl bir geriye dönmek ümidiyle girmişlerdi. Şehit olursam ben de mi böyle solgun yapraklı birkaç kel ağacın dibine gömülüp terk edileceğim? Issız dağlarda şöyle birkaç kazma darbesiyle açılmış bir çukura atılarak, sonra başucuna bir kırık tahta veya ağaç, belki de hiçbir şey konulmayarak ve hatta hayvanların ayağı altında ezilmeye mahkum kalmak. Talih, bakalım bana da aynı akıbeti mi göstereceksin?
Ve kim bilir bu sararmış, dökülmüş toprakların siyah ve katı sinesine bırakılan bu vücutlar muharebeye nasıl geri dönmek ümidiyle girmişlerdi. Muharebeye girmek, didişmek, boğuşmak, melun düşmanı kahretmek, mahvetmek, sonra yaralanmak, nişan almak, terfi etmek, her şey onun düşüncesinde vardı, ölüm bile. Ah, fakat o ölümü düşünmekle beraber hem nasıl olabilirdi ki? O kendisine uzak diyarların, renkli ufukların altında ne kadar sevgili simalar bırakmıştı. Hatta güneşe karşı bir şemsiye gibi gölge teşkil etmiş, yeşil yapraklı çam ağaçları altında narin ve latif ellerin avuçları içinde okşayarak muharebeden dönüşünde o narin vücudu nasıl seveceğini, bir köle misali bağlılığına arz edeceğini, bildiği sevgilisiyle yaptığı o yeminleri, şimdi bütün ve sevgili vücutları muazzez ve kıymetli şahsiyetleri kaybetmek, o renkli parlak emelleri ebediyen terk etmek, ah bu nasıl mümkün olacaktı?
Birkaç saniye sonra bu renksiz tepenin her tarafından tekbir seslerinin yükseldiğini duydum. Bu sesler pek yakıcı ve ilahiydi. Fakat ben bu seslerde insanları ahirete yaklaştırmak isteyen bir şey gördüm ve sıkıldım. Ahiret iyi neticede herkesin müracaat edeceği bir kapıydı. Fakat bizim için pek erken değil mi? Gözlerinin koyu siyahlığında saadetimin bütün noktaları gömülü. Kirpiklerinin sihirli titremesinde muhabbetin bütün gizli sırları bir hanım eli kadar ince ve nazik, bir menekşe gibi sade ve güzel. O güzel bedeni bir defa daha kucaklamadan, aşk iksirini doya doya içmeden.
Ve kendisi ne büyük bir vefasızlık ve kayıtsızlıkla böyle yabancı ve kuru toprakların altına bırakılarak unutulmuştu.
Şimdi düşünüyorum, şehit olursam ben de mi böyle solgun yapraklı birkaç kel ağacın dibine gömülüp terk edileceğim? Fakat bu ne kadar merhametsiz ve ne kadar feciydi. Ah, bu ne müthişti, bu ne hain ve katil devrandı. Issız dağlarda şöyle birkaç kazma darbesiyle açılmış bir çukura atılarak, sonra başucuna bir kırık tahta veya ağaç, belki de hiçbir şey koyulmayarak ve hatta hayvanların ayağı altında ezilmeye mahkum kalmak.
Sabah saat 5.30'da silah al emriyle uyandım. Dünkü düşüncelerinin verdiği hüzünle defterimi açtım. Acı hatıralarımı kaydediyorum. Fakat bilmem bu satırları ailem okuyabilecek mi? Defterimi oraya kadar gidecek mi? Saat 07.00. Geceden beri düşman taarruz ediyor. Şimdi gidiyoruz. Allah hayır eylesin. Saat 11.00. Muharebeye girdik. Milyonlarla top ve tüfek patlamaları, şimdi birinci onbaşı yaralandı. Allah'a ısmarladık. 11.15.
Teğmen İbrahim Naci son satırları yazdıktan sonra şehit düşer. Bölük komutanı Yüzbaşı Bedri Efendi günlüğe şu notu düşer.
Zavallı Naci, evladım gibi sevdiğim yavrum, defterine emanet ettiğin gizli duygularını bir peder, bir ağabey yakınlığıyla okudum. Bana darılmaz ve hatalı bulmazsın değil mi? Senin o cevval zekan, mini mini fakat hareketli ve zinde vücudun. Bölük askerlerine öğrettiğin vatan şarkıların. Hayatının baharında 21 seneyi henüz tamamlanmamış bir Türk gencinin vefatı pek erkendi. Naci, sen ve emsalin ölmediniz. Bir iki kazma darbesiyle oyulmuş bir çukura gömülmediniz. Siz büyük Türklüğün, Müslümanlığın sinesinde hürmet ve saygıyla yaşayacaksınız. Yüzbaşı Bedri.